Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Netanyahu Refah saldırısı ile ilgili, Amerika Birleşik Devletleri'ne rest çekerek gerekirse tek başımıza yaparız dedi. Kirby, bizim tavsiyemizi dinlemek zorundalar mı? Hayır. Ancak daha önce onların bir kısmını aldıklarını gördük diye konuştu. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu dün yaptığı açıklamada, Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Antony Blinken ile görüşmesine ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Netanyahu, Refah'a yapılması planlanan kara operasyonu ile ilgili olarak, Dışişleri Bakanı Blinken ile görüştüm. Kendisine 5 ayı aşkın bir süredir Hamas'a karşı savaşta birlikte hareket ediyor olmamızı takdir ettiğimi söyledim. Ayrıca sivil halkın çatışma bölgelerinden tahliye edilmesi ve tabii ki insani ihtiyaçların karşılanması gerektiğinin farkında olduğumuzu ve bu amaçla çalıştığımızı söyledim. Ayrıca Refah'a girmeden ve oradaki taburların geri kalanını yok etmeden Hamas'ı yenmemizin mümkün olmadığını da söyledim. Kendisine bunu Amerika Birleşik Devletleri'nin desteğiyle yapacağımızı umduğumuzu ama gerekirse tek başımıza yapacağımızı söyledim, dedi. İsrail'in Refah'a kara operasyonu düzenlemesine destek vermeyen ve gelecek hafta bir İsrail heyetini, Refah'la ilgili alternatif planlar üzerinde görüşmeler için Washington'da ağırlamaya hazırlanan Amerika Birleşik Devletleri yönetimi, İsrail üzerinde bir etkisi varsa bunu neden daha önce kullanmadı konusunda sorgulanıyor. Beyaz Saray Ulusal Güvenlik İletişim Danışmanı John Kirby de günlük basın briefinginde Gazze ve Refah'taki son duruma ilişkin değerlendirmelerde bulundu. İsrail'in Refah'a yönelik bir kara operasyonuna girişmesini istemediklerini vurgulayan Kirby, bölgede bulunan 1,5 milyona yakın sivilin zarar görmeyeceği planlamanın yapılması gerektiğini kaydetti. Kirby, Amerika Birleşik Devletleri'nin Irak ve Afganistan'da şehir savaşları konusunda tecrübeli olduğunu, gelecek hafta Washington'da ağırlayacakları İsrail heyetiyle bu konuları da görüşeceklerini söyledi. Amerika Birleşik Devletleri'li danışman, eğer Amerika Birleşik Devletleri şimdi Refah'a askeri operasyon konusunda İsrail'e ne yapıp yapmaması gerektiğini söylemeye istekliyse neden bunu daha önce Gazze'de yapmadı, şeklindeki bir soruya yanıt verirken zorlandı. İsrail'in bağımsız bir devlet olarak kendi ordusunun plan ve uygulamalarını kendisinin icra ettiğini, Amerika Birleşik Devletleri'nin İsrail'e bir şey dikte edemeyeceğini savunan Kirby, onlarla kendi aldığımız dersleri ve perspektifimizi paylaşacağız. Refah'ta Hamas tehdidini kapsamlı bir kara operasyonu düzenlemeden nasıl bertaraf edebileceklerine ilişkin bazı alternatifleri paylaşacağız, dedi. Kirby, İsrail'in dostu ve müttefiki olarak, daha önce olduğu gibi kendi kararlarını aldıklarından emin olmak istiyoruz. Bu süreçte Irak ve Afganistan gibi yerlerdeki bu tür meskun mahal savaşlarından öğrendiğimiz dersleri kendilerine tam olarak aktarmak da istiyoruz. Bizim tavsiyemizi dinlemek zorundalar mı? Hayır. Ancak daha önce onların bir kısmını aldıklarını gördük diye konuştu.
İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'nun hem Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden hem de Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Antony Blinken ile görüşmelerinden sonra Refah'a yine de kara operasyonu düzenleyecekleri yönündeki açıklamaları sorulan Kirby, Netanyahu'yu halen ikna edip edemeyecekleri sorusunu yanıtsız bıraktı. Kirby, Refah konusunda halen vakit olduğunu ve Washington'daki görüşmelerde sivillere zarar vermeden alternatif bir yol bulunabileceğine inandığını kaydetti. Netanyahu'nun her halükarda Refah'a saldırı düzenlemesi halinde Amerika Birleşik Devletleri'nin silah yardımını durdurmayı düşünüp düşünmeyeceği konusunda yorum yapmayan Kirby, İsrail tarafından halen güvenilir ve uygulanabilir bir refah planı görmediklerini de sözlerine ekledi.